Merhaba arkadaşlar. Tokam nasıl olmuş? Ve şimdi bakın bir tane balon var. Ama ben bunu böyle sarmıştım. Niye açtım geri? Aa. <laughs> Bağlamışlar. Bakın şimdi ne yapacağım arkadaşlar. Şurası, burayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şişman. Bakın ne yaptım arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi patlatacağım. Ya uçuyor. Aha! Tam istediğim gibi <laughs> oldu. Aslında onu böyle koparabiliriz. Ben yine kalp yapabilirim. Bu benim hocam. Ben buna kalp yapayım mı arkadaşlar? Bir dakika, şöyle yapmamız gerek. Onlar kalp yaparken şöyle yapıyorlar arkadaşlar.
Peki o elindeki ne anneciğim?
Balon anne.
Aynı yılana benziyor.
Anne balonu patlatacağım da o yüzden ben evet kalp ama sadece şöyle şey oldu.
O da kalp gibi. Aa, sen mi yaptın onları?
Ben yapmadım. Düğünde bana verdiler bunu.
Öyle mi? Onu bana kalp yapıp bana hediye edebilir misin?
Evet. Evet.
<laughs> Öykü, bu da aynı yılana benziyor. Gördün mü? Aynı yılan değil mi?
Güzel. Anne ben bunu sıkın. Anne.
<gasps> Öykü, yılandan ses geliyor.
Al.
<laughs> Ve
Anne şimdi ben bunu eğer böyle sıkarsam patlar mı patlamaz mı?
patlamaz.
Bak esnek.
Patlamıyor bak.
Sadece şöyle olur.
Şekil verebilirsin Öykü ona. Kalp yapabilirsin.
Patlattım.
Daire yapabilirsin. Başka ne olabilir onda?
Kalp yapacağım.
Öykü bir türlü patlatamadı balonu. <laughs>
Çünkü ben patlatmak istemiyorum. Bunlarla patlatacağım.
Aa, niye patlatıyorsun aşkım? Bence patlatma. Oynarsın güzel güzel.
Çok esnek. Arkadaşlar bunlar çok esnek. Babamın bir şey. Baba. Neyse. Ha. Ben bunu şöyle.
Öykü tırtıla da benzemiş o, biliyor musun?
Evet.
Başka neye benzemiş sence?
Yılana.
Yılan, tırtıl, solucan.
Bak şimdi.
Solucan büyük hali.
Burası, evet. Burası neresi? Burası şişman mı, kalın mı yoksa ince mi?
Kalın. İnceltecek galiba Öykü.
Şurası deliği böyle incelir. Ben burayı şişirmek istiyorum. Şu ucunu şişireceğim. Bağlayacağım.
Öykü anneciğim ben gidiyorum. Sen oyna, tamam mı?
Hayır.
Tamam, sen kendi kendine oyna aşkım, işim var benim.
Tamam, videoyu karşıma koyar mısın? Videoyu karşıma koyar mısın?
Tamam.
Arkadaşlar bakın şimdi ben ne yapacağım. Bu kalın halini görüyorsunuz değil mi burayı? Şimdi şöyle. Bakın ne yaptım. İki yarıya böldüm ve böyle oldu. Şimdi ben kıvırcık yapacağım böyle yaparak. Şöyle yaparak keseceğim. Şöyle küçülteceğim şöylece de yaparaktan. Hayır. Arkadaşlar çok eğlenceli bunlar. Hiç patlamıyor. Bence bunlardan siz de alın gerçekten. Çok eğlenceli. Bir tane düğün var. Oraya... Aa, geri şişti. Bir daha yapacağım. Arkadaşlar ben bundan kalp yapmak istiyorum. Bir tane kalp yapayım bari. Ama kalbi yaparken ne yapıyorlardı? Şöyle yapıyorlar. Kalbi. Şöyle. Arkadaşlar kalbini başka zaman yaparım. Abone olmayı unutmayın.